Merhaba sevgili akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Ay işaretine hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli, bol kazançlı bir gün geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Evet, fincanımızı açalım. Rabbim güzel haberler hep almak nasip etsin. Bakın her yer sevinç gözyaşı, güzel haberler arkadaşlar. İnşallah bugün güzel güzel haberler alın diye kodluyorum dostlarım, diliyorum. Evet sevgili akrepler, bu fincan açılırken sanki böyle ışıklar kapandı. Kahve ağır, koyu derin. Bu fal herkese aslında anlatılmaz size ama anlatacağım, bu fincanı kapatmak istemedim. Öyle hissettim. Şimdi dinleyeyim çünkü bu fincan saklananı gösterecek sizlere. Fincanın bakın tam ortasında net bir akrep silüeti göründü şekli. Kuyruğu yukarıda. Bu sizlere şunu söylüyor dostlarım: savunmada değilsin, dönüşümdesin. Akrepler bu ara eski derinizi